Olumsuz Gamer'da bize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berke Umut'la Skywars ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Skywars'ta kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Evet, Skywars'ın ilk bölümü olduğu için et edemiyoruz. Evet, oyuna ilk başladım. Şuradan hemen düşmeme ihtimali. Niye, neden böyle bir chest yapar biriniz? Ölümsüz olmaya mı çalışıyorsunuz? Amacınız ne? Herkese güzel item çıkarken bana niye balta falan? Oo, baltam çok çılgın. Ben hiç üşeniyorum şimdi chest'i aç iki saat. Kır direkt, ne gelirse gelsin artık. Ne çıkarsa bahtıma. Al taş kılıcı, al şunu seed. Seed nedir ya? Yani buğdayı, tohum işte, buğday tohum ikisi de aynı şey. Yok lan, buğdayla tohum farklı şey. Abi ben dil bilgimi sikeyim. Adam aşağıda olabilir. Adam. Where are you adam? Where are you dedim lan. Oğlum where are you dedim. Ya beni arkalıyor ya. Neden beni arkalıyor ya? Öf, boş verin arkadaşlar, bir el daha devam edelim. <laughs> Ay. Arkadaşlar yanımda bugün şey olacaktı. Doruk veya Buğra olacaktı. Buğra'nın P C P C ölmüş. <laughs> Annesi süpürgeyle süpürürken <laughs> kırmış, nasıl bir his artık. Ben de anlamadım. Şey diyorum, şey diyorum işte ona. Gel diyorum videoya. İşim var diyor. Nasıl iş olabilir arkadaşlar? E, yalan atıyor. Bu benim en sevdiğim map ya abi. Ben bu map'i ölürüm ya. Ölürüm sana map. Devam edelim bakalım. Şuraya. İşte ben bu map'i ölümüne seviyorum. Hatta bayılıyorum. Yalarım seni map. <laughs> Oğlum abarttım lan. Ben de öyle böyle abartmadım arkadaşlar. Şöyle şunları da al. Yan base'de bir adam var. Diğer yan base'de. Şöyle arkadaşlar gidelim. Chat bug'a girdi galiba. İnşallah kartı falan atmazlar. O ümitle gidiyorum. Adam bence yukarıda. Adam yok. Adam chestleri almış. Ama oraya kaçmış. Şimdi arkadaşlar. Gel lan. Yürekli gel. Bir adam ortaya ender pearl attı. O da atacak ya da bana kartopu atacak. Biliyordum böyle olacak. bir, iki, üç.
Yani bana bulaşmayacaksın koçum. Hani orada afra tafra yapmayacaksın birader. Alırım böyle itemları, konarım böyle itemlerini. Daha iki ender pearl'üm var daha yürekli. Şunu da yiyelim de arkadaşlar. Oo, beleş oyun kazanmak. Yuppi. Bir G G yazarım ama. <laughs> Abi diğer adamlar nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Tam ortaya gideceğim. Devam edelim o zaman. Bir el daha. Son bir iki el daha atarız arkadaşlar. Videonun sonuna geliriz. Hmm. Videonun sonunda size e, burada şimdi bahsedeyim. Arkadaşlar yakında premium hesap alacağım. Videolar daha düzenli ve daha güzel gelecek. Hmm, hani mouse alacağım, kulaklığım var zaten. E, bilgisayarı yenileyeceğim. Yani bir sürü iş yapacağım. Top, toplama alacağım. Arkadaşlar yorumda belirtmeyi unutmayın. Ben bilgisayarı nasıl alayım? Nasıl daha güzel olur? Nasıl daha manyak bir bilgisayar olur? Bunu çok merak ediyorum. Ee, yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Ve teşekkür ederim arkadaşlar yorumda belirttiğiniz için şu anda. Video çektiğim için size konuşamıyor olabilirim. İki, iki şeylik adama. Abi sen hacker değilsen ben de benim adım da Berke değil. Sen hacker değilsen benim adım da Berke değil. Oğlum setlerimiz neredeyse aynıydı lan. Oğlum ya. Geçen bir video çekiyorum arkadaşlar. Hacker'ın tek önüme geldi. Senin hacker'ı aşağı düşürdüm hatta. Düştü. beş saniye falan geçti. Bir baktım hacker geri geldi. O da beni aşağı düşürdü. Mantık. Oyunda mantık hatası var. Ben düşürdüm onu. O beni düşürmedi ki. Yok sonradan da o beni düşürdü aynen. Adamlar chestleri bulamayalım diye nerelere koyuyor. Bu en sandığı burada ne arıyor? Çok merak ediyorum. Bu en sandığı burada ne arıyor? Özel itemimiz olup gelip koyalım diye mi yapmışlar? Abim durumum çok kötü. Gidiyorum. Aaaa! Adam değil demişti. <laughs> Neden böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar bir konuda bahsedeyim. Yakında Pokemon Go videosu gelebilir yakında ama. Bilgisayarda, P C'de Pokemon Go bilmiyorum yani. Arkadaşa soracağım çekeyim mi diye falan. Ben çekmeyi düşünüyorum daha çok. Arkadaşlar ama şeydeki gibi değil. BlueStacks değil. Daha düzgün bir program bu. BlueStacks arkadaşlar bence kötü yani. Hani oyunda bir bug var. Pokemon yakalanınca herkes olmuştur diye biliyorum. Pokemon yakalanınca oyun kapanıyor. Tekrar açmak zorunda kalıyorsunuz. Hani her şey olabiliyor yani. Kit seçemiyoruz. <laughs> Neden kit seçemiyoruz? kırk coin'imiz vardı bizim. Ta kırk beş.
İşte bu map'te az önce ölmüştüm ya. İki de, iki de aynı map geliyor ya. Evet yani şey, ne yapayım diye soruyorum arkadaşlar. Yorumda yine belirtmeyi unutmayın. Yorumda her şeyi belirtin. Yani ilk videolar olduğu için size çok şey soracağım. Size çok şey düş-, danışacağım yani bu yüzden. Yoksa yani ne diyeyim. Video nasıldı? Beğenmeyi unutmayın. Yani öyle isterseniz yaparım. Yani sıkıntı yok. Şu andaki adam tam içeriği kapatmışken. Çıkmasını hiç bekleyemeyeceğim. Ulan bildiğiniz kendini içeri kapatmış böyle. Olmaz. Lan baltam. Sen niye kendini içeri kapatıyorsun? Özür, özürlü müsün diyeceğim de. Yani biz, bizim arkadaşlardansa ayıp olacak. Evet, ben az önce hayatımın hatasını yaptım. Evet, az önce hayatımın hatasını yaptım. Ben keşke odunla kapasaydım. Al şu dört golden apple'ı, üstten çıkacak, yandan çıkacak ya. Crafting de yap. Arkadaşlar bunu yapamadım, yaptığım için özür dilerim. Az önce kendimi kapattım. Ay lan niye bug'a girdim? Mouse'u bug'a soktum. Şöyle iki çubuk. Oğlum niye olmuyor? Oyunda mı lag var bende mi anlamadım. Elim titriyor. İşte kullandığım tekstür peki yakında vereceğim arkadaşlar. Oha, oha manyak geliyor bir tane. Manyak gelmeyecek. Arkadaşlar! Hacker! Oğlum duvar arkası nasıl vurabiliyorsun sen? Abi yemin ederim bak. Bakın bakın. Hackerların kavgası böyle olur işte. Son üç kişi kalmış. O üçünden biri benim. Adam ilk önce beni öldürüyor. Git diğer hacker'ı öldür. Belki sen de öleceksin. Belki adam altına lav koyacak, sen de öleceksin. Son iki el dedim ama son üç el oldu. Abi son, bundan sonra bir el daha atarız arkadaşlar. Videonun sonuna geliriz. Hmm, o zaman da bir şey söyleyecektim. Ne söyleyeceğimi unuttum bildim. Evet. Buradaki chestler. Yani bir tane chest, bir tane var, iki tane, bir tane var arkadaşlar. Ve ondan da kılıç çıkmayınca siz sıçıyorsunuz bildiğiniz böyle. Bildiğiniz sıçıyorsunuz. Ha, arkada bir chest daha varmış. Bundan çık çıkınca sıçmıyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz böyle. Oh kebap diyorsunuz. Ama başka bir adam size ender pearl atarsa falan böyle aşağıda kalın. Yoksa sıçıyorsunuz yani, bildiğiniz sıçıyorsunuz. Bu sefer sıçıyorsunuz. Sonra ender pearl'ümü yedekten şunu şöyle al. Sonra baltayı yukarı suya al. Tamam. Biri geldi herhalde.
Ben bir yan base'imi atmak istiyorum. Oha. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Ya blok bakına girdim, yeter artık ya. Bir el kazanayım ya. Bir el kazanayım, izin verin ya. Arkadaşlar bak size bir şey söyleyeceğim. Eğer aboneniz çoksa ve YouTuber'lığa daha çok yaklaşmışsanız sakın oyun oynarken aşağı beyler video yazmayın. Bütün herkes size target atıyor. Geçen el yazayım dedim. Yazmaz olaydım. Ama on kişi bütün her yer geldi. Benim etrafımda toplandı. Bana daldılar. Böyle bir şey olabilir mi? Adalet yok lan, adalet. Where are you adalet? Neydi lan? Where are you? Mesela Suicide Squad yani güzel bir film bence, izleyin. Çok güzel bir film bence. Yine beğendim ben. Gittim sinemasına abi, efsane bir film ama ya. Harley Quinn. En sevdiğim karakterlerden biri. Joker'in ayrı yeri var ama ya. <laughs> Diğer adam şimdi bana atacak. Ben de onun base'ine kaçarım. O da geri atar, ben de ortaya kaçarım. Arkadaşlar bu video tamamen troll amaçlı değildir. Yani az, az önce tamamen troll oldu. Ben bunu troll amaçlı çekmiyorum. <laughs> Allah Allah. Abi kendimi troll. Bu ne lan? Nasıl map oğlum bu? Kolay sandık verelim de. La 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 la. Herkes ilk önce tabii ki üstteki chest'i açacak. Üstteki chest'i açmayan varsa salaktır bence. Niye önce alttaki chest? Adama şimdi kılıç çıktı. Bak hemen Ender Pearl atacak yüzde yüz. Eminim. Önce ama aşağıdaki chest daha önemli. Aşağıdaki chest Ender Pearl'den daha önemli. Aşağıda tek bir chest için herkes birbirini yırtıyor. Evet, şunu giyelim. Şunu alalım veya gidelim ne olursa. Bir Ender Pearl'ümüz. Bence Ender, burada Ender Pearl kullanmaya hiç gerek yok arkadaşlar. En tepeye çıkın. Bu adamın yaptığı gibi yapın. Sonra yavaştan bir yol yapın. Ya sokarım adamın üstüne Ender Pearl at. Daha mantıklı ya. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. <laughs> Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.